Mustafa geldi galiba. Heh, tamam. Önce kahvaltı yapacağız, sonra maça gideceğiz. Sonra kahve içeceğiz. Siz de bizimle geleceksiniz. Günaydın. Bugün vlog günü. O yüzden bugün olabildiğince kaos çıkaracağım.
Tamam.
Kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Çünkü ne zamandan beri, bir haftadır falan gördüğüm bir yer vardı. Kennedy'de Junior diye bir yer. Oranın sandviçleri çok güzelmiş. Mustafa Bey diyette de olsa gidip oranın sandviçlerini yiyeceğiz, değil mi?
Evet, maalesef.
Evet.
Hiç saygı yok yani.
Çünkü hanıma hizmet, vatana hizmettir.
Spora saygı yok, diyete saygı yok. Ama katlanıyoruz, yapacak bir şey yok.
Çünkü hanıma hizmet.
Vatana hizmettir.
Doğaner bugün yok yanımızda maalesef ki. Doğaner İstanbul'a gitti. Derbi izlemeye gitti Doğaner. Çarşı Ankara ile birlikte. Doğaner, bu videoyu izliyorsan inşallah kazanmışsınızdır.
Bu ne lan? Yakaladım, telefonunuz bende. Lan!
Öyle, neyse, gittiğimiz yerde görüşürüz. Hoşçakalın. Kuğulu'dayız. Polis abiler kahvaltı yapıyor. Çabuk kuvvet. Mustafa buraya arabayı park edip edemeyeceğimizi sormaya gidiyor. Siz şöyle koysam bilmem henüz kahvaltı yapabileceğiz mi yapamayacağız. Açım daha. Çok açım. Ne oldu? Arabayı mı soruyor?
Aynen.
Ama park edemez misiniz dediler. Bunda park edecek bir yer bulabildik en azından. Sesim geliyor mu? İnşallah sesim geliyordur. Kahvaltıda gerginlik. Tunalım ya. Sabahın köründe ne kadar da boş, değil mi? Ice latte olacak. Laktozsuz sütlü. Evet, Mustafa Bey'le Ankara'nın bütün kafelerini gezdiğimiz serimize hoş geldiniz. <laughs> Ne yiyeceksin?
Antrikot, sandviç.
Hiç beklediğiniz gibi bir yer değil sanırım.
Diyeti bozacak kadar bir yer değilmiş ama yapacak bir şey yok.
Tripod bunun orijinal tripodu olmasına rağmen ben bu tripodla anlaşamıyorum. Aşkım bir tane kuş gördüm.
Hı.
Tamam.
Kuş mu gördün?
Bir tane kuş gördüm.
İyi.
Bir tane kuş gördüm dedi, işte karşı tarafa bir tane kuş gördüm dediğinde diğer taraf nasıl bir kuştu falan filan diye sorarsa o tarafa şey yapıyormuş böyle, hani merak ediyormuş, ilgi gösteriyormuş. Sen böyle yap.
Zannediyorum işte kuşu anlatacağını düşünüyorum.
Niye bağır? Maman var orada işte. Ne, bir şey mi söylemek istiyorsunuz? Sadece bağırıyor yani. Mustafa'yı bekliyorum. Ney? Çok da güzel de bir kedi. Tam gidiyor, tamam mı? Giderken diyorum ki gel, gelmiyor. Tam kapatıyorum kamerayı, çeviriyorum, geliyor. Geçtiğimiz günlerde 29 Ekim kutlamaları olduğu için böyle her yerde bayraklar falan var. O yüzden çok tatlı duruyor. Bakın dur size de göstereceğim. Her yerde böyle Türk bayrakları ve Atatürk resimleri var. Tunalı'nın en sevdiğim olayı bu. Dudak kombomu yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Çünkü sizi nereye konumlandıracağımı bilmiyorum. Keşke tripodumu da taksam. Tripodu takıyorum. Efendim şeydeyim, caddeye çıktım hemen köşeyi dönünce. Kedi seviyorum. Tamam. Ne? Beni taciz ediyor. Kamerayı kapatıyorum, dibimde bitiyor. Kamerayı açıyorum, böyle arkasını dönüp gidiyor.
Ne oldu lan?
<laughs>
Ne kadar yumuşaksın sen.
Değil mi? Şurada maması da var bu arada. Açlıktan miyavlamıyor. Aa, YouTube Premium'dan açacağım çünkü Mustafa'nın artık. Spotify'ı kapatmış Mustafa. O kadar güzel bir şarkı ki. Impala'nın yeni şeyinden.
Ha şeye mi diyorsun dedi?
My Old Ways.
My old.
Şarkılar sokaklara ait.
Kim söylüyor?
Uzi Motive. Senelerdir Spotify'da şeyi dinliyordum. Ser kaydı vardı bunun bir tane. Podcast şeklinde atılmış. Onu
Solan çiçeklerim mavi. Kendimi kaybettim ve çok farkındayım. Bunu ikimiz için başarmak zorundayım. Sanki daha güzel varken döküldüyse gerçekten saf cümlelerin kalpten.
Buradan sonra da fileye falan gidip bana bir alışveriş yapalım.
Birlikte vazgeçmeliyim şehirden. Bir aşkım sen, bir aşkım o. Bir yaz senin omuzların benim.
Almadım mecalim, yerden bakınca anladım gökyüzüne sahip. Birazcık da Lil Zey dinleyeceğiz. Bu şarkı bir şey söyleyeyim mi? Ben Lil Zey'i hiç sevmem. Ama bu şarkı o kadar güzel ki. Şarkıyı kime yazdığını biliyor musun? Aysu'ya. Klibi zaten Mecnun Diyazar çekip editlemiş ve o kadar <laughs> kötü bir klip ki. Dracula.
Şey bir adam değiliz ama Tame Impala dinleriz ne?
Performatif.
Ter. Şunu çeksene be Allah aşkına.
Ne
Lamborghini Urus çünkü o.
kadar bu araba? Şu an Uğur Dündar gibi adamın arabasını <laughs> çekiyorum. Ve arabanın asıl fotoğrafını koyarız.
Var ya böyle.
Sahibinden linkiyle. <laughs> Fiyat 500 istiyorum. Çünkü çok böyle küçük, kompakt bir araba bence. Ve onun böyle pudra pembesi bir rengi var. Onu çok beğeniyorum. Geçen işte oturuyoruz falan. Doğaner dedi ki kanki gerçekten bu arabayı mı istiyorsun? Ben de dedim ki hayır. Aslında ben bir Mercedes G kasa istiyorum. <laughs> Şartlar 500E'ye bile el vermiyor şu anda.
Geçen
Şakalar, komiklikler, küçük şakalar. Size birazcık odtü turu. Aha. Bir Hacettepe etmezsin. Hacettepe'de okumuş ve Hacettepe'den mezun olmuş insanlar böyle Hacettepe'yi çok özlemezler, aramazlar, tamam mı? ODTÜ gibi bir okula bağlılık yoktur bizim okulumuzda. Ama Mustafa da bilir ki ben Hacettepe'yi çok severim. Özellikle Beytepe'yi çok severim. Hacettepe'li olmak ayrıca.
Evet, gel buyurun. Şu an merdivenlerden iniyoruz. Solumuzda devrimcik diye adlandırılan devrimin çimleri yenilenirken buraya böyle bir küçük bir alan yapmışlardı. İnsanlar burada da takılıyorlar, oturuyorlar. Sağımızda açık basket sahaları kalıyor. Burada da küçük çaplı bir basket turnuvaları falan düzenleniyor. Geçen hafta yağmur sebebinden dolayı BSS'deki turnuvalar iptal olup buradaki arkadaşlar BSS'de oynamıştı. Şimdi de BSS'ye gidiyoruz. Büyük spor salonu yol burası çünkü bir problem olmaz. Burası ODTÜ. Canım nereden isterse oradan yürürüm. BSS, büyük spor salonu. Genel basket maçları, voleybol maçları burada oluyor. Bizim de bölümler arası turnuvası burada oluyor.
Peki Mustafa Bey, siz ODTÜ'de hangi sıfatla hangi bölümden öğrenci olarak bulunmaktasınız?
Herhangi bir sıfatla öğrenci değilim, ben Gazi Üniversitesi'nden mezunum ama burada da bölümler arası turnuvada hakemlik yapmaya geldik.
Birazcık çektim. Çok çekemedim. Zaten her böyle kamerayı açtım. Çok iyi top dönmedi. Şimdi maç bitti. Birazcık oturduk. Kahve içtik Mustafa Bey'e. Günün ikinci kahvesini içtik. Şeyde, Kızılay'da ama ıspanak var. Taze fasulye var. Mısır var. Buradan alacağım bir şey var mı? Bence bu arada uygun bir fiyata. Ne?
Kumkuat al.
Kumkuat var. Bunu ne kadar uzun zamandır arıyorum biliyor musunuz? Hiç marul falan almadım. Şu tarafta Teraroka. Onların yerinde olmak isterdim. Mustafa Bey Teraroka seçiyor. Devam edelim. Burayı es geçiyoruz Mustafa Bey için.
Aynen.
Buralarda neler varmış?
Benim evde şunlardan aldım. Oha lan, ben A101'den 20 liraya falan aldım şunlardan.
O büyük ihtimalle A101'de şey çünkü.
İndirime girmişti o yüzden. Ama almayacağım.
Bu ne? Mustafa Bey etiket okuyor.
Deneyek hadi ya.
Burada çiğ kabak çekirdeği falan var. Harras'ın hurma topu falan var orada bak. Sadece şey, elma suyu konsantresinden.
Şu sadece kendisi 200 kalori.
Bak, kuru yemiş falan kavrulmamış alacak mısın?
Var evde cevizim var, ceviz var.
Siyah pirinci. Hiçbir bir daha ömrü hayatımda görmek istemiyorum.
Niye?
Yani hangi kafeye gitsem, hangi bowl'u yesem bu bir siyah pirinç karşıtı eylemdir.
Ya var ya, ya ben... Değirmen değil bunlar güzelim.
Keten nasıl değil ya?
Keten tohumu değirmen mi olur?
Olur tabii, keten tohumunu direkt mi yiyorsun sen?
Evet öyle yiyorsun zaten.
Şunu almış ve bilin bakalım neyi yok. Neyin yok?
Değirmen.
<laughs> Alışverişimiz böyle oluyor. Arada bir tane küvertür çikolata var. O tatlı olacak bu akşam. Aa, benim en sevdiğim şey. Büyük boy zannedip internetten aldığı o reçeller.
Hı.
Sanırım bu kadarız ya. Hadi gidelim. Hiç böyle ara öğünde falan kefir mefir içiyor musun? Daha sağlıksız olan ne varsa. Ay, benim bir yıldır sayıkladığım bir şey var. Kumkuat. Ve onu filede bulduğumuz için bugün kumkuat yiyeceğiz. Ay bir tane oda sprey mi alsam ya? Durun bakayım şurada. Ben Yasemin kokusunu mu seviyordum? Mimoza mı seviyordum? Pudra çok sevmem. Ambere bakalım bir. Amber kaşmir nasıl acaba? Sanırım kaşmir alacağım. Ne aldınız? Aa, Mustafa ile ilgili size bir fun fact vereyim. Mustafa Boza'dan nefret ediyor. Ben boza içtiğim için beni bir kere zorbalamıştı. Hatırlar mısınız Mustafa Bey? Boza'nın tadı neye benziyor biliyor musun? Blender'dan çekilmiş aşure. Mustafa Bey istediği abur cuburu bulamadığı için şekersiz ve glutensiz falan tekrar bir tur daha burayı geziyoruz. Neyse biz kasaya gidiyoruz. <laughs> Saçma bir alışveriş yaptım. Şurada durun. Buraya yapışıyorsunuz zaten. Of, ne kadar yoruldum ya. Evet, şimdi günün sonuna geldik. Mustafa Bey beni eve bırakacak. Gün bitti. Birazcık me time. Sonraki görüş günümüze kadar. Taylan açısı. <laughs> Neyse, hoşça kalın.